Florya Metin Oktay tesislerine adım attı. Fildişi sahilli dünyaca ünlü yıldız şu anda. Tesis müdürü Sayın Fahri Yılmaz'la tanıştı. Ve birazdan da teknik direktör Fatih Terim ve Sayın Ali Dürüst'le bir araya gelecek Didier Drogba, Galatasaray'ın dünyaca ünlü yeni transferi ve yönetim kurulu odasına doğru geçiliyor şu anda. Ve Florya personeliyle de tek tek tanışıyor Didier Drogba. Evet, şu anda teknik direktör Fatih Terim ve Sayın Ali Dürüst'le bir araya geldi Didier Drogba. Bu özel sıcak görüntüler, keyifli anlar canlı yayınla sarı kırmızılı ekranda. Evet, hemen sıcağı sıcağına teknik direktör Fatih Terim'in görüşlerini alıyoruz. Hocam, neler söylemek istersiniz bu transfer için?
Bir defa camiamıza hayırlı olsun. Galatasaray büyük bir aile. Bu aileye hoş geldi. Gördüğüme çok mutlu oldum. Daha evvel de söyledim. Şu andaki dünyanın en önemli, en meşhur, en isimli oyuncusu, en kariyerli neredeyse. Burada Drogba gibi önemli bir ismi kazandıran Sayın Başkanımıza, değerli yönetim kurulu üyelerimize ve emeği geçen tüm profesyonel arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum hep beraber güzel güzel maçlarımıza, hazırlıklarımıza devam edeceğiz. Ama önemli bir isim, önemli bir kariyer. Onun için kendisini burada görmekten son derece mutluyum. İnşallah o da burada kendisini seyircilerimizle, takımımızla, Galatasaray camiası ile kendisini evinde gibi hissettireceklerdir arkadaşları da. Galatasaray'ın 25 tane olan aslanla bir aslan daha katıldı. Arkadaşlarla da yarın beraber olacak zaten. Onlar da hepsi Galatasaray için çok önemli oyuncular. Bir önemli oyuncu daha geldi. O yüzden Galatasaray'a tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bir kez daha biz de hayırlı olsun diyelim hemen. Sıcağı sıcağına Didier Drogba'nın da çok kısa bir duygularını alalım. First of all, welcome to your new home.
Thank you.
What are your feelings? You met with the coach?
Yeah, I met with the coach. It's not the first time. He just remembered me.
Evet, kendisine hemen sıcağı sıcağına duygularını sordum. Teknik direktör Fatih Terim'le daha önce de Fildişi Sahilleriyle Türkiye Milli Takımı'nın oynadığı maçtan tanıştığını söyledi ve burada olmaktan çok mutluyum. Yeni bir sayfa açtım ve elimden gelenin en iyisini vermeye çalışacağım dedi Didier Drogba.